Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan turşusu yapacağız. Patlıcanlarımız küçük küçük, onların saplarını alıyoruz. Alıyoruz derken yani kısaltıyoruz. Şöyle kısaltıyoruz. Bu arada e, ocağıma suyumu koydum. Kaynayınca patlıcanlarımı atacağım. Burada iki kiloya yakın bir buçuk kilo patlıcanımız var. Benim suyum kaynadı. Suyuma patlıcanlarımı atıyorum. Yumuşayana kadar patlıcanlarımı haşlayacağım. Patlıcanlarım haşlanırken <clears throat> bir yandan içine koyacağımız malzemelerimizi hazırlayalım. İçine koyacağımız malzemeler şöyle sarımsak, sarımsaklarımı robottan evet, sarımsaklarımı robottan geçirdim. Biberlerim var. Biberlerimi robottan geçireceğim ama çok fazla inceltmeyeceğim. Şöyle iri iri bıraktım. Bunu da sarımsaklarımın içine atıyorum. Şöyle üç tane acı biber doğruyorum. Sonra böyle iri tuzum var. İri tuzumu koyuyorum. dört yemek kaşığı koyalım. Sonra bunu bir güzel harman edelim. Çok güzel olacağından eminim. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. İç harcım hazır. Benim patlıcanlarım oldu. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Elle bakınca yumuşak şekilde. Çok yumuşamasın. Çünkü bunu kışlık kuracağımız için çok haş, yumuşak olmaması gerekiyor. Şöyle alalım.
Bunun üzerine soğuk su koyacağım. Renkleri değişti. Tam turşu kıvamına geldi. Evet. Şöyle alalım ve soğuk suyumuzu dolduralım, soğusun. Soğuduktan sonra içini dolduracağım. Benim patlıcanlarım soğudu. Patlıcanlarımın şöyle içlerini açıyoruz. Sonra iç harcımızdan şöyle elimle koyayım. Şöyle dolduruyoruz. Tıpkı karnıyarık gibi. Doldurduktan sonra ağzını kapatıyoruz. Şöyle bir kavanozum var. İçine şöyle şöyle sırayla dolduruyoruz. Ben turşumu doldurdum. Üzeri biraz boş kalmıştı. İç harcım da vardı. Onunla iki tane biber dolması doldurup üzerine doldurdum. Videom bu kadar da. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.